Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum daha yeni.
Bugün Kaan'la Arka vs videosuna devam edeceğiz. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Önceki bölümü izlemeyenler hemen kartlardan ulaşabilirler. Kaan hoş geldin bu arada. <laughs> Şöyle bir hızlı bir giriş yapayım dedim arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bugün çok enerjiyim. Bugün tüm adamları dişeceğiz mi? Dişeceğiz mi? Ha? Dişeceğiz mi? Dişeceğiz mi?
Arkadaşlar Discord'da ben de varım ama oyunda yokum.
SC.
Daha gelmiyor.
Aga be. Arkadaşlar açıklamadan Discord sunucuma gelmeyi unutmayın.
Sonra gelirim. Bir dahaki videoda.
Kit var içeride, gel gel.
Ve açıklamada tüm tekstür pack'ler, Discord sunucusu, her yer, her şey var arkadaşlar yani.
Arkadaşlar bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'a gelip bizle konuşma hakkı, belki de o video hakkı kazanabilirsiniz. Video çekebiliriz beraber.
İçeriye atsana o titi.
Savluyum da.
Dur ben şöyle bir ateş direnci içeyim. Arkadaşlar bu arada Yusuf'un gelmesinin şerefine şöyle bir 10 like gelirse çok mutlu olurum.
Girdi Yunus, girdi.
Girmedi kanka.
Gel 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 gel, daldım ya.
Girdi mi? Geldim. Ay şu salmıyor ya.
Daha deminki gibi olacak ya.
Ay. Kıl etti beni adam.
Aa burada gel.
Geldim. Arkadaşlar şu an bir tane titan set kovalıyoruz.
Bir yeri çekiyor bu bize.
Nereye çekiyor oğlum bize? Sıfıra bak çekilmiş tuzağa çekmesin de. Şey kalmayalım. Videoda da ölmeyek.
Ölmeyiz ama.
Bak şu an bizi öldürecek tek tuzak sıfıra çekilmiş tuzaklar. Başka hiçbir tuzak bizi öldüremez. İsterse 10 tit olsun yine kaçarız.
Arkadaşlar bu arada 19 Mayıs kodunu
Gördüm adamı, gördüm adamı, gördüm adamı.
sözünü kestin ama olsun.
Pas.
Aa bak burada, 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 burada. Kaçma, gel buraya. Gördüm, gördüm, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şurada köpek. Hoş ok atıyor it.
Burada mı?
Kanka adamın dibindeyim. Oha. O ne lan, o ok mu?
Abo bana daldı.
Ananı. Gel lan gel. Gel. Köşeye sıkıştı.
Lavın içinde bunun kaskını kırar keseriz.
Aynen. Bir enç yemem lazım.
Burada burada burada. Vurdum hatta.
Gördüm.
Vur. Savaş hali vurdum.
Savaş haline sokuyorum ben, merak etme.
Yunus bana vur bir tane. Çok uzağa git.
Aha buldu beni. Tek atıyor beni. Yardım.
Aha burada burada. Savur beni, savur beni.
Savurdum. Burada ya. Kaçma artık yeter elite ya. Arkadaşlar bu arada kovaladığımız adam %500 elite hit. Kaçıyor ikide bir.
Aha burada burada.
Geldim.
Daldım. Encim yok. Al şunu. Neredesin Yunus? Kaskım az.
Dur geliyorum.
Hız gücüm yok.
Lavda sıkıştım.
Yunus biz çok uzağa gittik. Çok uzağa gittik biz Yunus.
Bak lan yakınsınız.
Yunus biz aşırı uzağa gittik. Var ya biz 1K'ya geldik hadi. Oo açık alanda vs atıyoruz Yunus.
TP
Dokunamıyor bu arada, dokunamıyor.
Gomez.
VS'deyim kanka, nasıl çekeyim? Sen gelmeye çalış.
Bir K'ya doğru gittiniz mi? Eksi mi?
Eksi 480. Eksi 480. Z 480.
Aa tamam. Burada bir yerde olmalısınız. Gördüm. Gördüm.
Sabun.
Gördüm.
Enayi kapatıyor ya. Sanki kazmam yok.
Koş. Savaş haline sokmayı unutma.
Kanka odun düşüyor.
Nerede lan?
Kaçtı lan.
Joseph Gomez random atıyor abi. Nerede bu çocuk? Abi kaçma artık yeter.
Lobi çekti.
Nerede çekti? Burada bir yerde çekti.
Yunus kaskım 300.
Benim kaskım 346.
Benim 303.
Abi videodayız, bizi kanser ediyor ya. Şaka gibi. Ya Elite ayıp yapıyorsun ha. Elite bu videoyu izliyorsan ayıp yapıyorsun, haberin olsun.
Yunus burada bekle. İkimize kit alıp geliyorum.
Tamam seri al. Eğer bir anda girerse zaten dalacağım. Kitim var benim şu an. TP. Hadi be Elite. Kaçma oğlum.
Al.
Tamam. Ben bir seti rapleyeceğim. Aga 300 kaskla da oynayamam. Elite ayıp yapıyorsun ha. Kaçma da oyun oynayak be birader.
Bu giremez ki göt korkusu.
Allah ya. 2v1 de yapamıyoruz ki zaten. <laughs> 2v1 yapmaya çalışıyoruz. Adam full kaçıyor ki. Eğer her türlü 1v1 yakalıyor. Başka adam arayalım mı istersen Yusuf?
Çek spam.
Tamam.
Gel portal.
Aa bak Elite de. Oo Elite ne yapıyorsun reis?
Girmiş direkt spam çekmiş. İt.
Tit geldi, çık hemen. Spam çekti köpek. Hadi beyler, demirler girin. Hadi abilerim benim. Demirler girmez ki abi. Böyle oynanmaz bu oyun ya. Bunlar girmesi lazım. Ay vurma lan.
Aha Redwin geldi, girer bu.
Redwing girdi. Yemeyeceğim. Aha!
Lan!
Ulan ölüyordu.
2 kırk daha atsan ölmüştü.
Ulan ölüyordu.
Ölmüştü.
Harbi ölüyordu lan. Oğlum iki kritiğe gidiyordu lan. Redwing var ya. Ne ballı çocuk.
Açtırma açtırma, önüne geçiyor. Açtırma açtırma.
Açtırtmıyor. Öldü bu.
Çıkamıyor çıkamıyor. Kaskı yok. Kaskı yok, kaskı yok.
Öldü Redwing. Öldün Redwing. Hayatın kaydı oğlum senin.
Heh, kapa kapa kapa.
Kapattı.
Ben kapattım.
Kovalıyor. Ölecek bu, ölecek. Kaskı yok.
Kesin öldü bu. Kesin öldü bu. Ben işimi unutmuşum öldü.
10 mi? Elite girdi, elite girdi.
Elite de geldi.
Tamam enç yedim.
Redwin'i kesiyorum ben. Kesiyorum ben.
Kanka kaskım 300 elime veriyor.
Tamam sen.
Kaskım 200. Çok hızlı vuruyor. Eyvallah.
Tamam kaç krit makrosu var.
210.
Savuruyorum ben abi, savuruyorum.
Tamir basacağım.
Yunus ben seni savuruyorum. Yunus gidebildiğimiz kadar gidelim, basarız ki. Çok uzakta, ben onu okula çok uzaklaştırıyorum. Bas.
Basamıyorum.
Yoklar yoklar.
Savaş hali, hadi çık. Tam bastım tamir kitini. Oğlum ölüyordum lan. 2-3 kalple kurtuldum. Ay çok korktum. Kanka Redwing bura.
Orada iki kalple yedi ya. Orada biraz daha vursan ölmüştü Yunus.
Oğlum sen niye hiç vurmadın ki? Ben orada 3 kritik attım adama bu arada. Arkadaşlar çok actionlı bir video geçiyor bu arada.
P4 diyeceğim dedi.
Hiç videoyu aldırış edemiyorum, kusura bakmayın. Çok önceki arka vs bu kadar hiç heyecanlı değil. Bu çok bize bir action geldi.
Çektim spam'ı.
Ya Titanlara da alıyoruz. Kolay adamlar değiller. Elite 8'i <laughs> kaçtığı için tebrik ediyorum. Redwind 2 kalple kurtulduğu için dünyanın en şanslı adamı herhalde. Kesiyorduk ne güzel. Aa Redwing bir daha girdi. Redwing kaşınıyor ha.
Set. Kaskım bitti.
Çıkma lan. Hadi be, atıyordum var ya korkudan hemen kaçtı anasını satayım. Redwin var ya orada yarım kalple filan yedi abi, şaka mı ya? İlk defa Titan set diziyorduk. Kesiyorduk.
Bu arada bir kritiğe daha ölürdü o.
Allah ya, bir kritik ya.
Kaçamadı, nasıl kapadım etrafını? Orada Yiğit'in gördün mü?
Arkadaşlar bir daha girerlerse o da son VS'miz olsun. Bunlar bir daha girmesini bekleyeceğiz biz. Eğer girerlerse o da son VS'miz olsun.
Beğeniyorsanız arka VS'yi yorumlara yazın.
Aynen böyle devam edebilirim.
Veya ne videosu çek. Yunus, UHC videosu mu çeksek bugün bir tane daha?
Ha, bugün 2-3 video daha gelecek arkadaşlar. Bu daha ilk video, haberiniz olsun ha. Bugün bayram. Bol videolar gelecek.
Yunus.
Hatta bu videodan bu kadar olsun.
UHC çekelim.
Size bu kadar action yeter hatta. Gel Yusuf yanıma, videoyu bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bir daha